YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Get Kontak verileri silme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz takipçilerimizle birlikte Get Kontak'ın işte verilerini yönetmek istiyorsanız ve burada işte silinmesini sağlamak üzere telefon numaranızı doğrulama seçeneğine giriyorsunuz ve buradan işte verileri sil alanı yönetim seçeneğinin altında bulunacaktır. Buna bastığınız takdirde sizde Get verilerinin silinmesini sağlayabilirsiniz. Yani burada aslında hangi işte verinizin silineceğini kendiniz karar vermeniz gerekmektedir. Ve ardından işte sil butonunu tıkladığınızda ve ilgili verileri de seçip telefon numaranızla birlikte bunların işte seçilip silinmesini sağlayabileceksiniz. Yani o telefon numarasına bağlı veriler bu şekilde silinmiş olacaktır. Get kontak üzerinde bunlar tamamıyla verileri yönetmek başlığının altında bulunduğunu sizlere söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz açıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.